Özellikle son bir senedir Kayseri'de 100 sene önce başlayan bir hikayenin aradan 50 sene geçtikten sonra akamete uğraması sonrasında tekrar ayağa kalkabilmesi için gayret gösteriyoruz. TOMTAŞ sadece Türkiye için değil, Kayseri için de çok önemli olan bir konu. 100 sene önce başlayan bu hikayenin sadece havacılık sektöründe veya havacılık sektörünün paydaşları anlamında değil, şehrin tüm bileşenleri noktasında bir motivasyonu var. TOMTAŞ 1926 yılında Kayseri'de kuruluyor. Yeni Cumhuriyet'in en önemli yatırımlarından bir tanesi. Kayseri'de kurulmasının ana sebeplerinden bir tanesi Kayseri'nin Anadolu'nun merkezinde olması hasebiyle o dönemin stratejik yatırımının güvenliğinin sağlanması. Sonrasında TOMTAŞ ilk kurulan fabrika yurt dışından Junker firmasıyla yapılan ortaklıkla beraber bir dönem faaliyette bulunuyor. Sonrasında Almanlarla kurulan bir ortaklık çok uzun süre devam edemiyor. 1949'da özellikle kapatılmasında dönemde İkinci Dünya Savaşı sonrasında Marshall Yardımları üzerinden Amerika'nın bölgede çok fazla aktif olması ön planda. Hatta dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı'nın aslında birçok noktada anlam içeren bir ifadesi var, ibretlik bir ifadesi. Nuri Demirağ'ın çalışmaları için destek istendiğinde dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı'nın ifadesi şu: ben hali hazırda Marshall Yardımları üzerinden gönderilen ilk etapta ücretsiz görünen uçaklar yerine sana uçak yapmak için destek verirsem beni Ankara'da meydanda asarlar diyor. Tabii 70 sene sonra Türkiye'de konjonktür çok farklı. Özellikle son 20 senede havacılık ve savunma sanayinde yaşananlar Türkiye'de bu konuda gelişim için güçlü bir iradenin var olduğunun en önemli göstergesi. TOMTAŞ 100 sene sonra tekrar 2023 yılının Mart ayında ortaya çıktı. 2023 yılının Mart ayında Ticaret Sivil Gazetesi'nde ile beraber resmi kuruluşu tamamlanan şirketimizin ortakları arasında TUSAŞ, ASFAT ve Erciyes Teknopark var. Bunlarla beraber yine özel ve kamu sektörünün bir işbirliğiyle gerçekleşen şirketin %51 pay sahibi ise Kayserili yatırımcılarımız. TOMTAŞ, Türk havacılığı için önemli bir lojistik destek merkezi olma hüviyetine sahip. Biz milli olan şirketlerimizin yurt içinde bu zamana kadar çok başarılı performanslar sergileyen, çok başarılı ürünler ortaya koyan şirketlerimizin Anadolu'daki en önemli destekçisi olmaya talibiz. Havaalanının etrafındaki 800 dönümlük inşallah kurulumu gerçekleştirmesi planlanan yerleşkemizde önemli havacılık şirketlerimizin alt yükleniciliğini yapacağız. Onlara yapısal imalatında, montaj aşamalarında, halihazırdaki test ortamlarının temininde destek sağlayacağız. Sadece yapısal imalatıyla, alt birim montajı ve montajla kalmayacak. Uçağın önemli kritik, uçuş kritik parçalarının Ar-Ge Klavyelerinin üretimi de yine TOMTAŞ bünyesinde gerçekleştirilecek. İnşallah yine 2025 yılında TUSAŞ'la birlikte yine milli havacılık sektörümüzün yüz aklarından Hürkuş'un montaj reytinin TOMTAŞ yerleşkesinde faaliyete geçirilmesiyle montaj süreçlerinin bu uçan demir kuşların tamamlanması konusunda faaliyet göstereceğiz. İnşallah 10 yıl içerisindeki projeksiyonumuzda ise yine Hürkuş benzeri özgün platformların TOMTAŞ imzasıyla, TUSAŞ'ın desteğiyle, Asfalt'ın katkılarıyla tabii ister istemez devletimizin bu konuda koymuş olduğu iradeyle göğe yükselmesi hedeflerimiz arasında. Hakikaten Türkiye şartlarında paydaşların tamamının fayda sağlayacağı bir iş modeli sunmuş durumdayız. Kayserili yatırımcılar olarak biz burada kamuya yük değil, kamudan yük almak için bir göreve talip olmuş durumdayız. Kayseriler olarak halihazırdaki bir organizasyon yapısında finansman tamamen özel sektör tarafından karşılanacak. Finansman ihtiyaçları özel sektör tarafından giderilecek. Kamu ise know-how ve sipariş temini noktasında bir pozisyon elde etmiş olacak. TUSAŞ'la olan birlikteliğimizde ise TUSAŞ'ın görevi bize hem know-how aktarmak hem de kendi ihtiyacı olan ürünlerin dış kaynak kullanımı noktasında TOMTAŞ'ı tercih etmiş olacak. Dolayısıyla TUSAŞ'ın bize karşılıklı yapmış olduğumuz işbirliği sözleşmesinde vermiş olduğu sipariş taahhüdüyle beraber bu projenin Kayseri'de emekleme sonrasında da yürüme, ayağa kalkana kadar geçen süreçte garantörü olmuş olacak. Tabii TUSAŞ'a imzalamış olduğumuz bu taahhüt hali hazırda devam eden mevcutta başka diğer KOBİ'lerimizin, diğer şehirdeki KOBİ'lerimizin yaptıklarının içerisinden pay almak değil, TUSAŞ'ın yeni dönemde ortaya koyacağı, yeni dönemdeki ihtiyacı olan yeni iş paketleri üzerinden TOMTAŞ'a aktaracakları siparişler olacak. Biz TUSAŞ'ta orta, kısa, orta, uzun vadeli planlar ortaya koyduk. Bu planlar çerçevesinde çok uzun olmayan bir dönem içerisinde orta vadeli planlarda yaklaşık 200 milyon doların üzerinde bir yatırım söz konusu. Ama bu 200 milyon dolarlık yatırım inşallah Sanayi Bakanlığımız, Savunma Sanayi Başkanlığımız bu zamana kadar çok önemli katkılar sundular. Sanayi Bakanlığımızda ve Savunma Sanayi Başkanlığımızdaki yeni yönetim de aynı noktada katkılarına devam ediyorlar. Onlarla beraber onların da son dönemdeki projenin son bir aşaması Sanayi Bakanlığı'nın onayına tabi. Bakanlıktan onay geldikten sonra sahadaki esas yerleşkedeki yatırımlara başlayacağız. Bu onayın alana kadar ve inşaat süreçlerinin tamamlanana kadar geçen süreçte motivasyonun devam ettirilebilmesi için biz an itibariyle Mimar Sinan Kayseri'de Organize Sanayi Bölgesi'nde bir hazır fabrikayı kiraladık. İçilin gerekli hazırlıkları gerçekleşti. İlk tezgahımız Kayseri'ye indi. Talaşlı imalatla başlayacağımız bir süreç. Sırasıyla inşallah aşamalı olarak diğer tezgahlar, diğer yatırımlar da başlayacak. Bu zamana kadar aşağı yukarı yapmış olduğumuz yatırım 5 milyon dolar civarında. İlk tezgahın gelmesiyle beraber ilk deneme kesimleri, ilk deneme imalatları başladı. İnşallah Ekim ayı içerisinde ilk finans manasında anlam içeren ilk faturamızı kesmiş olacağız. Şirket vergi dairesine ilk kaydını o noktada realize etmiş olacak. TUSAŞ'ta an itibariyle takvim, TUSAŞ'ın ortaya koymuş olduğu üretim takvimi içerisinde ihtiyaç olan alanlardaki boşlukları dolduracağız. Bu beraber çalışacağımız projeler içerisinde Gökbey, Hürkuş gibi TUSAŞ'ın şu anda seri üretim için önemli mesafeler kat ettiği, Hürjet gibi nihai test uçuşlarının tamamlanmak üzere olduğu ve teslimatlarının başlamasının an meselesi olduğu platformlarda beraber çalışacağımızı öngörüyoruz. Sadece bu proje Kayseri için önemli değil. İnşallah ülke içinde başarı hikayesi olabilme potansiyeli hasebiyle önem arz eden bir konu. TOMTAŞ şehir için önemli bir isim. TOMTAŞ'ı yakinen bilenler, geçmişteki pozisyonunu ve yarım kalan hikayesinin acıklı hikayesini fark edenler buğulu gözler ve titreyen seslerle reaksiyon gösterdiler. Onların bu coşkusu bize de otomatikman yansıyor, motivasyon oluyor. Duygusal anlamda da bizi ayrıyeten başarı için motive ediyor. Onlardan almış olduğumuz bu karşı bildirim ve hayır duaları inşallah akıbetimize yansıyacak.